Mersin'e gideceğiz efendim. Mersin'de aile hekimi olarak görev yapan Doktor Erdinç Şahin koronavirüs şüphesiyle üç ay önce hastaneye kaldırıldı ve kaldırıldığı hastanede de hayatını kaybetti. İddiaya göre testler negatif çıksa da vücudunda koronavirüs bulgularına rastlandı. Ölüm nedeni zatürre şeklinde yazıldı Şahin'in. Otopsi sonucu ise kalp krizine işaret etti. Uzmanlar otopsi raporunu yetersiz buldular ve ölüm nedeninin yanlış değerlendirildiği görüşündeler.
Aile hekimi Doktor Erdinç Şahin'in zatürreden öldüğü açıklanmıştı. Yakınları koronavirüsten öldü dedi. Adli tıp raporunda kalp krizi çıktı. Aile hekiminin ölüm nedeni tartışma konusu oldu.
Covid denildi. Covid tanısı koyuldu. E, Covid tedavisi uygulandı.
elli bir yaşındaki Doktor Erdinç Şahin iki çocuk babasıydı. Mersin Silifke'de aile hekimiydi. Koronavirüs şüphesiyle hastaneye kaldırıldı.
Solunum sıkıntısı vardı. Tomografi neticesinde Covid teşhisi tanısı koyuldu. Özel giysili ekiplerle, ambulansla pandemi hastanesine sevk edildi. Covid yoğun bakım ünitesine alındı. Covid tedavisi uygulandı.
Tedavisinin üçüncü gününde hayatını kaybetti. Covid on dokuz testi negatif çıktı.
Pnömoni ile uyumlu histokimyasal incelemeler, sonuçlar çıkmış olmakla birlikte yapılan testlerde yine sadece Covid on dokuz e, bulguları değil, diğer virüs bulguları da saptanmamış.
Ancak ölüm nedeni kayıtlara viral pnömoni yani zatürre olarak geçti.
Covid tanısı ya da Covid şüpheli hasta yazılmadı.
Yani Erdinç Şahin'in akciğerinde koronavirüs bulgusu vardı. Ölüm nedeni zatürre denince ailesi bu bulgulara dikkat çekip otopsi yapılmasını istedi.
Bütün işlemleri Covid'miş gibi yapıldı. E madem Covid değildi, e niye pandemi hastanesine götürdük? Yanlış teşhis ve tedavi mi yapıldı diye düşünüyorum.
E, kalbi besleyen koroner iki damarda yüzde altmış yetmiş ileri derecede tıkanıklık bulguları ve en az yetmiş iki saat geçmiş bir e, miyokard enfarktüsü bulgusu saptanmış.
Otopsi raporu aylar sonra çıktı. Adli tıp Erdinç Şahin'in kalp krizi yüzünden öldüğünü açıkladı. Ancak ölüm nedeniyle ilgili tartışma bitmedi.